Хлам. Все, что ты слышал до этого, хлама блам. Дымит да так, что кипят океаны в хлам. Танцпол рвут децибелы.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Royal Acı.
Aleykümselam.
Eyvallah kardeşim benim. Yanımda yeğenim var. Her neyse siktir et onu. Kardeşim benim. Buradaki ID'yi alıyorsun, tamam mı? Ha, bu arada biz bayağıdır PUBG'ye girmiyorduk kardeşim. Normalde Metin 2 serverlarında oynuyoruz. PvP serverlarında. Böyle gelelim bir uğrayalım dedik. İşinize yarayacak kodlar var. Hem onları bulduk. Şimdi buraya yazıyorsun kardeşim. Buraya ID'ni yazıyorsun öncelikle. Şu yazdığın kodu kardeşim benim buraya yazıyorsun şöyle. Şöyle devam et diyorsun. Almışsın zaten bunu. Devam ediyorsun kardeşim. Benimle birlikte yazıyorsun. Videoyu durdurup durdurup bakarsın kardeşim. Böyle devam ediyorsun. Bunu yazıyorsun kardeşim şöyle. Ne diyor? Aldın zaten diyor. Kardeşim benim. Devam ediyorsun yazmaya. Zaten aldın diyor. Evet, kullanım sınırına ulaşıldı diyor. Bizim aç kardeşlerimizin hepsi denemiş bunu.
<laughs>
Aynen.
Bana ne ver lan o kodu, ben bilmiyorum.
Verem kardeşim. Bunu da aldık kardeşim. Hani bu kadar 6 tane kod verdim. Bir tanesi çok kullanılmış kardeşim. Bizim aç kardeşlerimiz dediğim gibi kullanmış. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Ben göstermeyeceğim. Hani size sürpriz olsun. Hani güzel şeyler veriyor. Güle güle kullanın kardeşim benim.